30 Ekim 2020 tarihinde İzmir'de yaşanan depremde evlerini kaybetmişlerdi. Bir yıl gibi kısa bir sürede yeni evlerine kavuştular.
Evlerimiz eşyalı yıkıldı.
İzmir'de meydana gelen 6.6 büyüklüğündeki depremin ardından Bayraklı merkezde yerinde dönüşüm ile inşa edilen 1404 konut ve 289 iş yeri hak sahiplerine teslim edildi. Evlerine kavuşacak olanlar 11 kentteki depremzedelerin de en kısa sürede evlerine kavuşmasını diliyor.
Devlet inanıyorum onların da evlerini en kısa zamanda yapıp teslim edeceğine gibi bizi de bizleri nasıl rahat ettirirse onlar da yapacaklarına inanıyorum.
Manavkuyu, Mansuroğlu ve Salhane depremde acının en çok yaşandığı mahallelerden 3 tanesiydi. Yıkılan binaların yerine yapılan işte yeni binalar.
Ama bunu yapıldıktan sonra, taşındıktan sonra hiç hissetmiyoruz.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, depremzedeleri mağdur etmemek için yıkılan binaları yeniden inşa etme sürecini hızlı bir şekilde başlatmıştı.
Bu konutlarımızın projelerini hızlı bir şekilde geliştirerek 2021 Şubat ayında ilk temellerini attığımız konutları 2021 Kasım ayı itibariyle teslim etmeye başladık.
Yani sağlam bir yapı içerisinde oturuyoruz. Şu anda da depremler oluyor biliyorsunuz. Onunla ilgili yani çoğunu hissetmiyoruz evimizde. O yönden çok memnunuz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan depremden sonra bir yıl dolmadan ilk anahtar teslim törenini işte burada gerçekleştirdi. Afetzede vatandaşlar için İzmir'de toplam 5061 konut inşa edildi. İlk konutların teslim töreni ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirildi.
Allah devletten, Tayyip'ten razı olsun.
Kentsel dönüşüm kararı alınan yerlerde başlanan çalışmalarla beraber vatandaşlara o dönemde taşınma ve kira desteği de sağlandı.
Evlerimiz yıkıldı, yıkılmadan çıkardı bize. Nakliye parasını verdi. Nakliye parasını verdi. Efendim sana bir senelik kira paramızı peşin verdi. Bunları aldık, gittik, oturduk, yedik, geldik burayı da bize bedava yaptı. Bir kuruş buraya para vermedik. 2 sene bedava oturacağız. Ondan sonra da taksisini ödeyeceğiz.
İşte burası da rezerv alan. 3657 tane konutun 3198'i tamamlandı ve teslimleri de devam ediyor. Geriye kalan 459 konutun da Mayıs ayı içerisinde tamamlanması planlanıyor.
Atık su, yağmur suyu, doğalgaz, içme suyu imalatlarını tamamladık. Ayrıca bölgede ihtiyaç doğrultusunda bir adet anaokulu, ilkokul, ortaokul, iki adet cami ve sağlık tesisi inşaatlarımıza devam etmektedir.